Şimdi Soner dedi ki e, aramızda yok ama kendisinden bahsetmek istiyorum dedikten sonra Eyüp'ten bahsetti. Eyüp'ü mü kastettin?
Evet.
Eyüp şu an aramızda yok diye. <laughs> Yani <laughs>
Ben bilmiyorum, belki şey yapmış olabilir.
evet, Eyüp'ü anmak lazım gerçekten burada. Ee, yani insan baktığı zaman mesela karısı dahi şey yapmış yani, artık isyan et demiş yani. Karısı bile ya bu nasıl bir hal demiş. Ee, adamın başına her şey geliyor ama hiçbir şekilde bir itiraz emaresi yok. Hatta Tevrat'ta e, Tanrı ile şeytan arasındaki konuşmada şöyledir. Eyüp'ü gördün mü? Benim kulum diye e, yeryüzünde Eyüp var diye Eyüp'ten bahseder. Şimdi e, en ileri teslim olan nasıl olur? E, bütün bağları kopararak olur. Bütün bağları kopararak olur. E, bu konuda bir ayet okuyacağım. Yani aslında her şeyin çözümü veya her şeyin ilacı diye e, tanımladığımız bu süreç nasıl olacak? E, Hac suresinin, Kutsal Yolculuk suresinin on beşinci ayetini okumak istiyorum. Ve bu ayet çok ilginç bir dil kullanmış. Hatta bir meydan okuyor. Bütün hepimize meydan okuyor. Her kim diye başlayarak e, hepimize aslında meydan okuyor. Şüpheniz mi var? Bir deneyin bakalım. Acaba e, aramızdan kaç kişi kendi hayatındaki belirli dönemlerde bu deneyi yaptı? Bu aslında bir deney. Bu deney yapılmaya değer. Bu deneyi e, belki bu konferanstan sonra yaşadığımız süreçlerde bir deneyelim. Bakalım ne olacak? Hac suresi on beşinci ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kim Tanrı'nın kendisine bu hayatta ve ahirette yardım edemeyeceğini sanıyorsa tamamen göğe, oradaki yaratıcısına yönelsin ve başkasına bel bağlamayı kessin. O zaman bu planın kendisini rahatsız eden her şeyi ortadan kaldırdığını görecektir. Çok ilginç bir dil. Meydan okuyor hep bir, her birimize. Bir deneyin bakalım. Acaba denedik mi mesela? Başımıza bir şey geldiği zaman e, zihnimiz endişeyle, gerginlikle, negatiflikle dolduğu zaman bu deneyi yaptık mı? Veya hayatımızda çözülmeyen bir sorun var. Acaba bu deneyi yaptık mı? Bu deneyi bir yapmayı deneyelim. O zaman bu planın, bu plan, bu bizim bir planımız olacak. Yani zorluklar karşısında nasıl bir planımız var?
Ee, bu planı, Rabbimizin söylediği bu planı e, yapalım inşallah. Yani bütün bağları kesmek e, en ileri teslimiyetin anahtarıdır. Şüpheyi öldürmek zeminidir. E, asıl e, yani o e, bir bina yaparsınız, zemini şüpheleri öldürmek, yani mümin olmak sağlam bir zeminde değilse o en ileri teslimiyete gitmez o bina. Onun bence o binanın anahtarının açılması da bütün bağları kesmektir. Yani en ileri teslim olan şüphelerin öldürülmesi ve bütün bağların kesilmesiyle mümkün olur. Ee, yani her şeyin ilacı nasıl elde edilir sorusuna iki yanıt var bence. Şüpheleri öldürmek ve bütün bağları kesmek. Yani Tanrı dışında neye bel bağlıyorsak, neye bel bağlıyorsak onları kesmek, o zaman e, işte bir kuş gibi o zaman bağlarımızdan kopup uçacağız, e, özgürleşeceğiz ve mükemmel mutluluğa doğru e, gideceğiz. Peki şöyle bir şey oldu diyelim. Ben en ileri teslim olan o zihinsel olarak, yani Soner kafa rahatlığı diye tanımladı. Bence güzel bir tanımdı. Diyelim ki ben niyet ettim ama ben en ileri teslim olan olacağım. Başıma ne gelirse bir itirazda bulunmayacağım. Ama yine de bir gün, iki gün çözülmeyen konu hakkında bir zihinsel süreç var. Bir gerginlik hali var. O çözülmüyor bir türlü. Yani Yakup'un örneğini vermek istiyorum. Üzülmek istemiyor ama üzülüyor. O sürüyor. Yani bunu bir türlü atamıyor. Hatta ben üzülüyorum Rabbim, kendini Rabbine şikayet ediyor. İşte o süreç, o kısır döngü nasıl kırılacak? Ben en ileri teslim olan olmak istiyorum. Ben üzülmek istemiyorum. Ben gergin olmak istemiyorum. Ben kafam rahat olsun istiyorum ama olmuyor bazen. Burada işte bir e, reçete daha var. Bu kısır döngüyü de şöyle e, kırıyoruz. E, bu sabah da okuduk. Böyle şeyler olduğu zaman, yani bizi e, en ileri teslim olan olmamanın göstergesi nedir? Kafanın rahat olmamasıdır. Yani ben en ileri teslim olan mıyım, değil miyim? Kafam rahat mı, değil mi? Her noktada. Eğer kafam hala rahat değilse mesela Yakup peygamber gibi, o zaman ne yapıyoruz? Euzubillahimineşşeytanirracim. altıncı surenin kırk iki ve kırk dördüncü ayetlerini okuyacağım. Lütfen dikkatle dinleyelim. Senden önceki toplumlara da elçiler gönderdik ve yalvarsınlar diye onları sıkıntı ve zorlukla test ettik. Keşke testimiz onları sarstığı zaman, yani o sarsmak ifadesi işte o zihinsel süreç. Ne yapsalardı? Keşke testimiz onları sarstığı zaman yalvarsalardı. Yalvarmak.
En ileri teslim olman, olan olmak istiyorum. Ama Yakup peygamber gibi hala o üzüntü süreci var. Hala o gerginlik süreci var. Hala olamadım. Hatta kendimizi Rabbimize tes, e, şikayet ediyoruz. Niye ben böyleyim? Yalvarmak. Ee, bunun yerine
Elhamdülillah.